Hepinize merhabalar sevgili boğa burçları. iki bin yirmi Eylül ayı genel kahve falımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi fincanımızın dış kısmıyla bir başlamak istiyorum. Aslında bu dış kısım bana net bir ifade verdi. Yani, e, kararlarınızda net olacaksınız hissi. E, net konuşacaksınız. E, çekindiğiniz, konuşamadığınız kişiler tabii ki görünüş itibariyle, duruş itibariyle hala olacak. Yani bakın karşı taraf biraz daha sert bakıyor. Görüyor musunuz? Bakışlar, duruş daha dimdik sizden. Ee, daha, daha baskın. Evet, doğru kelime bu, daha baskın. Ee, ama bu Eylül ayı için, yani bu fincandan aldığım enerji bana şunu e, hissettiriyor. Daha diğer aylara göre daha güçlüsünüz. Görünüşte tabii ki hani olmayabilir e, şu karşı taraf kadar ama diğer aylarınıza göre daha güçlüsünüz. Daha güçlü adımlar atacaksınız. Daha e, korkusuz önce önceki aylara göre. E, yapamadıklarınızı yapmaya başlayacaksınız belki de. Şöyle bir yaklaştırayım, yüz ifadelerini görün. E, Yani çizilse bu kadar net çıkmaz. Şu, özellikle şu, şu taraf için. Ne kadar e, hayatınızda insanların e, hayatınıza müdahale etme konusunda ne kadar kararlı olduklarını görebiliyor musunuz? İzin vermiş olabilirsiniz, vermemiş olabilirsiniz. E, söz hakkı karşı tarafın olmuş. E, bekar olabilirsiniz, anne babanızın olabilir bu söz hakkı, evli olabilirsiniz karşı tarafın. Genelde kendiniz de teslim olabiliyorsunuz. Yani siz boğalar biraz daha yumuşak, e, kalpli ve huylu olduğunuz için e, yeri gelince sert davranmış olabilirsiniz ama e, tamam, kontrol karşı tarafın olsun, yeter ki huzursuzluk olmasın diye de düşündüğünüzden bugüne kadar böyle yürümüş olabilir ama e, Eylül ayında birazcık değişebilir. Neyse, şimdi siz dış kısmını yorumladık, içine geçelim. Varsa dileğinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Bakalım fincan içinde bizi neler bekliyor. Hayırlara vesile olsun. Yeni deneyimler, e, belki de yapmamanız gereken bazı adımlar, atmamanız gereken bazı adımlar, yapmamanız gereken bazı şeyler.
Tanışmamanız gereken insanlar. Ee, hani bazen büyüklerimiz der ya işte çocuğum şundan uzak dur, bundan uzak dur. Ee, bize de şey gelir, kötü gelir. Ee, kötülüğümüzü isterler zannederiz ama kötülüğümüzü istemediklerini çok uzun yıllar sonra anlarız. İşte çok uzun yıllar sonra kötülüğünüzü istememediklerini e, tecrübelerle anlamamak için, yani kötü tecrübeler yaşamamak, yaşamak istemiyorsanız bugün, bugünlerde büyüklerinizin sözlerini dinlemenizi tavsiye ediyorum. Fincandan aldığım enerjiyi e, bana bunu hissettirdi. Biraz nefesimi niye kesti? Çünkü e, çılgınca şeyler yapma ihtimali verdi bana. Yani böyle hani yapamadıklarını yapma hissi, e, otur, belki de hiç sizin denginiz olmayan insanlarla oturma kararı, gezme kararı, konuşma kararı. Acaba şunu hatırlattı bana. Bu pandemi sürecinde evde kalmak sizin çok hoşunuza gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. E, o sürecin acısını mı çıkarıyorsunuz? Ya da o süreçte kendimi çok sıkmışım, çok boğmuşum, of niye bu kadar eve kapatmışım? Biraz böyle kendimi daha relax bırak, daha serbest bıraksaymışım. Hani şu anlamda daha serbestlik. Ee, yani hani kendinizle mutlu oldunuz, hobilerinizle, yeteneklerinizi geliştirdiniz, ürettiniz vesaire, bu tarz yaşadınız. Ama sonra acaba bu sizin sıkılmanıza mı sebep oldu? Yani netice itibariyle e, sizin karakterinize, yaşam şeklinize, aldığınız kültüre, eğitime, ailenize uygun düşmeyen insanlarla böyle sırf e, deneyimlemek için oturup kalkmamanızı rica ediyorum. E, çünkü insanlar sizin gibi düşünmüyor. E, yani siz daha masumane, daha temiz, daha iyi niyetli yaklaşıyorsunuz ama karşı taraf ya da bazı fırsatçı insanlar, e, inşallah hiç karşımıza çıkmasın hiçbirimizin, ama e, sizin böyle iyi niyetli olduğunuzun, e, olduğunuzu anlayıp suistimal edebilirler. Bundan kaynaklı. Çünkü yüzleri görebiliyor musunuz? Bakın. Şuradaki bir yüz. Şuradaki yüz. Şuradaki yüz. Şurada var bir tane, şurada var. Yani uyarı niteliğindedir. Güçlü olmaya karar verdiğiniz için e, belki de hani gez, ben şöyle düşünüyorum. Fincandan o enerjiyi aldım. Büyük ihtimalle gezegenlerin enerjisidir. Yani siz enerji dolu olacaksınız. Bu da e, enerji doluyum, güçlüyüm, kimse karşımda duramaz dedikçe zor insanları çekiyor olabilirsiniz karşınıza.
Evet. Yaşadığınız e, çevreden sıkılmış olmak, hani bulunduğunuz mekandan sıkılmış olmaktan bahsettik ya az önce, böyle yer değiştireceksiniz. Hiç, e, hiç aklınızda yokken bir yerde kalacaksınız. Sonra oradan başka bir yere geçiş var. Bakın geçiş, geçiş, geçiş. Sürekli böyle bir yerlerde kalma isteğiniz artacak. Hiç cesaret edemezken, hiç isteğiniz yokken, hiç aklınızda yokken, hiç öyle bir imkan yokken birdenbire rüzgarın sizi savurduğu her yere gitmek isteyeceksiniz. Çok hoşunuza gidecek bu. Yeni kapılar açılacak, yeni yollar açılacak. Ama her daim e, aklınızı başınızda, e, yani yanlış anlamazsanız naçizane tavsiye. E, ne derler büyüklerimiz? Yani hiçbir zaman e, başkalarının aklıyla hareket etmemelisiniz. Yine bildiğiniz doğrulardan, ailenizin öğrettiği doğrulardan ayrılmamak üzere hareket edin. Yani daha toplum kurallarına uygun, daha hani herkesin kabul edebileceği e, doğru insanlarla oturup kalkmak. Niye böyle konuştum? İnanın hani şunu söylemek istiyorum. Her fincanda ne enerji geliyorsa bana onu konuşturuyor. Kendiliğinden gelişiyor ve kendiliğinden konular buralara geliyor. E, hislerim ne yöne götürüyorsa ben öyle konuşuyorum. Yanlış anlaşılıyorsa e, üzgünüm ama ne hissediyorsam o çıkıyor ağzımdan. Uzun vadede bir yer, yani yüzünüzle alakalı, dişinizle alakalı, saçınızla alakalı böyle üç beş seneye yayılacak bir rutin kontrolünüz var. Ee, belki bununla uğraşıyorsunuz. Ne bileyim, saçlarınızı değiştirme ihtimaliniz çok yüksek. Yeni enerji çünkü size bunu yaptıracak. Ee, evet. Yine maddi olarak şunu söylemek isterim. Ee, almak istediğiniz bir meblağ var, bir geliriniz var ama onu bir türlü alamıyorsunuz. Yani bununla uğraşabilirsiniz. Belki artık elinizde, kontrolünüzde olsun istiyorsunuz. Başkasının kontrolünde olmasın. Hani ne bileyim maaştır, hissedir, gelirdir, harçlıktır. Her ne kazanıyorsanız hani bir eşiniz alıyor olabilir, babanız, anneniz alıyor olabilir. Ne bileyim size ulaşmıyor olabilir resmi işlemler neticesinde vesaire. Her ne olursa olsun ya da elinizde kalmıyordur. Bununla alakalı bir uğraşı söz konusu.
Evet. Biraz böyle enerjiniz ne yönde düşmüş? Bakışlar. Hani siz dikkat çekmeye başladıkça bakışlar sizi böyle birdenbire başınızı döndürebilir. Birden üzerinize ağırlık çökebilir. Böyle sanki başınızı sürekli böyle bir yere yaslama isteği oluyor. Bununla ilgili de yıldızınızı yükseltin. Hani e, dikkatiniz dağılmış. Hani bir şeyle çok uğraş, uğraştığınız için vücut yorulmuş, kafa yorulmuş, dalgınlık söz konusu olmuş. Belki hani vitaminsizlik olabilir, daha az gıda tüketiyor olabilirsiniz. Daha e, yeterli, değerli e, yiyecekleri tüketmeyi unutuyor olabilirsiniz. Çünkü siz e, bir işi yaptığınız zaman mükemmel yaptığınız için o işe çok odaklandığınızdan belki aç, hani açlık süreniz uzun olmuş olabilir. Bundan dolayı başınız dönüyor olabilir. Vitaminsizlik olabilir. Ne bileyim, zaten yediğimiz gıdalar yeterince vitamin içi, e, yani besin değerlerini korumadığı için vitamin ve minerallerinizde eksiklik olabilir. Şunu hissettim ama ne kadar doğrudur tabii ki bilemem. Demir mineralinizle alakalı. Bacaklarda ağrı varsa en azından bir bunu buna baktırabilirsiniz. Ama bu konuda da çok emin olmadığım için çok da böyle üstüne de düşmek istemedim. Birkaç kez hissettim ama yine de evet. Ee, bir iltifatlar çemberine alınacaksınız. Yani herkes size böyle ışıl ışıl olduğunuzu, ne kadar dikkat çektiğinizi, ne kadar farklı olduğunuzu söyleyip duracak. Aa, ne kadar büyük bir değişiklik var diyecek. Ama sonra bunun aslında e, zaten böyle olduğunu fark edeceksiniz. Evet, sizin zaten enerjiniz vardı. Ben hep söylüyordum hani siz zaten çok iyisiniz. Ama bunun farkında değilsiniz. Sadece şu an faydalanmak isteyen insanlar ya da sizin e, enerjinize özenip kıskananlar olabilir ya da gerçekten sizi sevdikleri için güzel iltifatlar, yani iltifatlarda bulunmuş olabilirler. E, ama e, ayırt etmeniz gereken kişiler var. Ayırt ediyorsunuz ama hayır diyemiyorsunuzdur ya da ayırt edemiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili konuştuk. E, maddi olarak konuştuk. Yeni, dediğim gibi bakın bekar olanlar için yepyeni enerjiler var. En az yani hiç olmazsa belki üç beş kişi etrafınızda dönecek. Onu söylemek istiyorum. Dikkat çekeceksiniz çok feci. O yüzden de biraz içim sıkıldı. Hani diyeceksiniz ki aman ne kadar geri kafalı bir kadınsın. <laughs> Biraz öyleyim o yüzden. E bana hep öyle, yani öyle tedirginimdir yani bu konularda. Belki de o yüzden böyle çok istemiyorum böyle herkesin birbirini üzeceği, yani umarım öyle şeyler olmaz. Ama aklınızı karıştırmasınlar diye söylüyorum. Daha net, daha doğru kendi denginizdeki kişilerle alakadar olursanız, bakın bu nedir biliyor musunuz? Maddi boyutuyla denklikten de bahsetmiyorum ya da güzellik boyutundaki denklikten de bahsetmiyorum. Kişi dürüst, düzgün, ahlaklı, karakterli olsun. Gerçekten para da yerine gelir, güzellik de gelip geçicidir. Onlar önemsizdir. Ee, ama şimdi bir kişinin bedenini görüp, o kişinin bedenine vurulup, güzelliğine vurulup, işte iltifatlar edip o kişiyi elde etmek isteyen kişiden tabii ki uzak durulmalıdır. E, kişi zannetmemelidir ki onun işte beş dakika önce gördüğü ne ara bana bu kadar vuruldu da ahlakımı bilmiyor, eğitimimi bilmiyor, ne zevklerimi bilmiyor, ben nasıl bir huydayım bunu bilmiyor. Ne, neye vurulabilir? Tabii ki dış görünüşe, bunu söylemek istiyorum. Dış görünüşünüze vurulup da sizi inanılmaz iltifatlara boğan kişilerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum Eylül ayı içerisinde. Öncesi olabilir, sonrası olabilir, hayat boyu olabilir. Ee, siz daha böyle düzgün ortamlarda tanıştığınız kişilerin sözlerine değer vermelisiniz. Onlar daha geçerlidir sizin için. Evet, ben sizi çok canınızı sıkmayayım bu konuda. Yine de e, bu söylediklerimi dikkate almak istemezseniz e, umursamayabilirsiniz. Hani kendi bildiğinizi okuyabilirsiniz. Ben naçizane e, bir ablanız olarak tavsiyede bulunmak istedim bekarlara. Evet, evliler zaten genelde boğalar sessiz, sakin bir şekilde yuvalarının huzurlarını idare etmeye çalışırlar. E, ta ki onlarla inatlaşıncaya kadar, karşıdaki kişi onun böyle zorla bam teline dokununcaya kadar e, sakin yuvalarını korumaya çalışırlar, üretkendirler. Evet, şimdi inşallah çok güzel bir Eylül ayı geçirmenizi diliyorum. Sık sık e, kısa videolar atmaya çalışacağım ikinci kanalımızdan da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.